Herkese merhabalar. Bugün Avukat Ceren Küpeli ile birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ceren, son günlerde maalesef sıklıkla duyduğumuz ve başımıza gelen birçoğumuzun dijital dolandırıcılık. Bugün bu konu üzerinden aslında birçok kolu var biliyorum. Biraz bahsetmek istiyorum dijital dolandırıcılıkla ilgili. Ve ilk olarak aslında bilişim yoluyla dolandırıcılık nedir? Onunla dilersen başlayalım. Neler söylersin?
Tabii ki. Bilişim aracılığıyla dolandırıcılık şu anda en sık karşımıza çıkan suç tiplerinden biri, siber suç tipi. Bu dolandırıcılık olgusunu öncelikle bahsedelim. Yani bizim fiziki olarak dolandırılmamız aslında dijitalde dolandırılmamız arasında sadece metot farklılığı var, araç farklılığı var. Dijital araçlar işin içerisine giriyor. Onun dışında eylemsel olarak yapılan eylemler, mağdura yönelik eylemler aynı. Nasıl gerçekleştiriliyor? Bir kişi kandırılarak ondan bir para transferi gerçekleştiriliyor. Örnek verelim mesela, çok bilindik bir örnektir. Çok da hala karşımıza çıkan bir örnektir. Bir internette mesela telefon e, ilanı vardır. Derler ki iki bin T L'ye şu telefonu alacaksınız, özellikleri bellidir. Ve siz bu özelliklere istinaden aa dersiniz ki biraz uygun bir telefon, belki hani acil bir ihtiyaçtan dolayı satılıktır diye düşünebilir insanlar. Ve alım gerçekleştirilir. Nitekim bu gibi dolandırıcılıktaki özellikle ayırabileceğimiz unsurlardan biri şudur. Genel olarak biraz daha düşük fiyatlıdır. Yani muadillerine göre daha düşük fiyatlı tutulur ki daha kolay kandırılma sağlansın ve para transferi gerçekleştirilsin. Dolayısıyla ayırt edebileceğimiz unsurlardan biri bu ve mahkeme tarafından ele alınan unsurlardan biri de bu. Yani siz dolandırıldım deyip mahkeme karşınıza çıktığında şuna bakılıyor mahkeme tarafından. Sizin bu eyleme yönelik olarak kandırılma riskiniz nedir? Örnek verelim. Bir cep telefonu ilanına siz on lira üzerinden, on T L üzerinden bir ilana cep telefonu diyerek aldıysanız burada mahkeme karşısında dolandırıldım de, demeniz inandırıcı kabul edilmiyor. Dolayısıyla sizin kandırılma eyleminizin altının gerçekten makul bir düzeyde kandırılma olarak doldurulması lazım. Bu yüzden bütün vatandaşlara bizim önerimiz şu: yapacağınız araştırmalarda aralarda büyük farklılıklar, fiyat farklılıkları var ise burada bir dolandırıcılık olduğunu algılamanız mahkeme tarafından da bekleniyor. Normal fiyatı şu anda seksen bin lira olan bir telefon şu anda hiçbir zaman hiçbir site, hiçbir indirim, hiçbir e, ihtiyaç dolayısıyla iki bin T L'ye satılmaz. Dolayısıyla bunun dolandırıcılık olduğunu algılamamız gerekiyor. Bu gibi örneklerde gördüğümüz üzere çok büyük fiyat farklılığı olan bir ürün gösteriliyor ve teslim edilen ürün bir salatalık da olabiliyor, oyuncak bir telefon da olabiliyor. Ve burada kandırmanın artık zaten e, hatta buradaki siber faillerin bazı yazılarını da görebiliyoruz. Kargoya iyileştirdikleri bazı notlar oluyor. iki bin T L'ye ancak bu telefon alabilirsin, bu salatalığı alabilirsin gibi yazılar yazıyorlar maalesef. Dolayısıyla dolandırıcılıkta kandırılarak bir İrademiz aslında o telefonu almaya yönelmişken bize farklı bir ürün gönderiliyor. Tabii arada farklılıkların daha minör olduğu düzen şeyler de var. Örnek verelim. Bir, siz bir etek beğeniyorsunuz. Sosyal medyadan da alışveriş yapıyor olabilirsiniz. Bir etek beğeniyorsunuz. Özellikleri belli. Fakat o eteğe çok farklı bir ürün gönderiliyor etek yerine. Yani oradaki farklılık, evet çok farklı bir ürün.
Gördüğümde bambaşka.
Yani artık burada tüketicinin korunması yasasından da bambaşka bir durum var. Yani bir, hatta öyle bir müşterimiz olmuştu. Bir kıyafet satın alıyor. O gönderin, e, ürün yerine teslim edilen ürün bir Barbie'nin kıyafeti oluyor. Yani gerçekten bir etek ama Barbie'ye giydirilecek, oyuncağa giydirilecek bir etek oluyor.
Evet.
Burada tabii ki artık bir tüketicinin korunması yasasındaki süreçler de işletilebilir. Evet ama burada bir dolandırıcılıktan bahsederiz. Kasıtlı bir kandırma eylemi var. Fotoğraflara baktığınızda çünkü gerçekten bir yetişkin insanın giyebileceği türden çekilmiş e, normal bir etek sanıyorsunuz. Haklı olarak da dolayısıyla kandırma var diyebiliyoruz böyle eylemlerde.
Peki böyle bir şey başıma gel, başımıza geldiğinde ilk olarak hemen e, ne yapmamız gerekiyor Ceren?
Burada en önemli konu delillendirebilmemiz. Şimdi bizim karşımıza gelen olaylarda karşımıza getirilen delilleri biz öncelikle değerlendiriyoruz. Örnek verelim. Özellikle sosyal medya alışverişlerinde ne yazık ki daha e, basit düzeyde şeyler, alışveriş yöntemleri kullanılıyor. Nedir? Bir hesap bilgisi yolluyorlar. Diyorlar ki şu I B A N'a şu parayı yollayın, biz size kargo çıkışını yapalım. Dolayısıyla bizim burada faili bulabileceğimiz yöntemler, sistemler daha basit düzeye indirgenmiş olabiliyor. Özellikle dolandırıcılık amaçlarını olan insanlar zaten genellikle bunu kullanıyorlar. Daha büyük sistemler, işte büyük internet altyapı sağlayıcılarından ziyade daha böyle basit düzeyde daha izlerini kaybettirebileceği yöntemler seçiyorlar. Dolayısıyla biz burada elimizde nasıl bir ödeme gerçekleştirdiysek, bir internet aracı sağlayıcı bir alışveriş sitesi üzerindense burada yaptığımız alışverişleri delillendireceğiz. Dediğim gibi I B A N'a para atmak suretiyle aldıysak buradaki hesap dokümanlarını ileteceğiz. Nereye yolladık, bu hesabın bilgisi, iletildiği kişi kimdir gibi bilgiler. Ve şunu söylemek istiyorum, burada çok önemli bir bilgi. Sosyal medya alışverişlerinde özellikle yapmadan öncesi için aslında bazı tedbirlerimiz var Beste Hanım. Bu aslında en önemli konu diyebilirim burada kendimizi koruyabileceğimiz. Nedir bu? Öncelikle bir karşımıza bir site çıktı diyelim ki. Güzel hazırlanmış bir sürü güzel postlar var. İşte satın alındığına yönelik müşteri yorumları var. Ki bu arada şunu da söyleyeyim, bu müşteri yorumlarını üretmek, hazırlamak çok basit. Başka bir müşteri, başka bir siteye ait olan bir görüntüyü de alıp kullanabiliyorlar veya çok kolaylıkla zaten internette çok kolay hazırlayabiliyorsunuz bunları. Dolayısıyla bunların her zaman şüphe etmemiz gerekiyor gerçekliğinden, böyle bir müşteri alışverişinin halihazırda mevcut olup olmadığına yönelik. Bununla birlikte karşımıza çıkan bu hesabın mutlaka bir tüzel kişiliğini araştıralım. Bu ne demek? İnternet sitesi olmasını öneriyoruz burada. İnternet sitesi olmayan bir hesap üzerinden zaten alışveriş yapılmasın da bir zahmet.
Yapıldı diyelim, internet sitesi bulundu ve internet sitesinin en altına indiğinizde hakkımızda bölümleri olması lazım. İşte alışverişin S S L dediğimiz bu sertifikalı bir güvenli ödeme sistemi var mı, buna bakalım. Ve tüzel kişiliği dediğimiz şey şirketin ismidir. Yani bu bir gerçek bir alışveriş yapacaksak biz hangi şirket üzerinden bize fatura kesilecek? Hangi şirketi biz muhatap alacağız bir mağduriyet yaşarsak? Gerçekten mesela defolu bir ürün geldiğinde siz bunu nereye göndereceksiniz?
Göndereceğim.
O Instagram ismini mi bulmaya çalışacaksınız? Hayır. Dolayısıyla bir muhatap, resmi bir muhatap, yasal bir muhatap için bu bir firmanın, bu kuruluşun Instagram hesabının tüzel kişiliğini bulmamız ve onunla ilgili olarak belirli bir temel araştırma yapmamız gerekiyor. Şirket ismini bulduktan sonra zaten Google'ladığınızda bile eğer hakkında şikayetler varsa, bu bir dolandırıcılık ağıysa birçok bir noktalardan zaten ya şirket ismine gelmiş olabiliyor böyle şeyler. Yani ismini zaten kolaylıkla arattığınızda bazı temel bilgileri bulabiliyorsunuz aslında.
Peki cezası ne bunun? Yani bunu yapan bir kişi ne kadar ceza alıyor?
Dolandırıcılık eylemi aslında bizim karşımıza böyle temel düzeyde sadece dolandırıp geçmek olarak gelmeyebiliyor. O yüzden eyleme biz her seferinde bakıyoruz. Yani temel bir, e, belirli bir süresi yoktur buradaki yargılama sürelerinin. Eylemler ne ise birleşik birden fazla eylem varsa bunların her biri toplanarak suç nezdinde değerlendirilerek mahkeme tarafından takdir ediliyor. Ama beş seneye kadar, altı seneye kadar cezai hüküm alan ne yazık ki taraflar oldu. Yani buradaki cezanın gerçekten az olmadığını belirtelim, açıklıkla söyleyelim. Çünkü dolandırıcılık suçu ağır bir suç, basit bir suç değil. Genellikle de arkasında örgüt bulunabilen bir suç. Dolayısıyla biz dosya geldiğinde karşımıza bu eylem tek bir kişiyle mi işlenmiş yoksa arkada bir örgüt mü var? Örgütse daha ağır ceza gerektirecek. Dolandırıcılık eylemi bir hesabın kırılması suretiyle mi gerçekleştirilmiş ki mesela çok yakın bir tarihte aldığımız bir dosyada şöyle bir olay olmuştu. Bir kişinin ablasının hesabı hackleniyor. Instagram hesabı ele geçiriliyor ve Instagram hesabı ele geçirilerek kendi kardeşine bir takım para taleplerinde bulunuluyor. Dolayısıyla bu para talepleri meselesi sadece dolandırıcılık olarak değil, hesabın kırılması, tehdit edilmesi, farklı farklı suçlar üzerinden bu para transferi karşımıza çıkabiliyor. Öyle bir durumda da fikri içtima dediğimiz eylemin örneğin hesabın kırılması varsa bilişim sistemlerine girmek dediğimiz veya sistemi değiştirmek dediğimiz iki yüz kırk üç iki yüz kırk dört üzerinden bunların suçların her birinin cezası toplanarak fikri içtima üzerinden bir hesaplama yapılıyor. Eylemler arttıkça, eylem daha e, karmaşık bir düzeye eriştikçe, hesap kırmalar oldukça içerisinde bir takım tehditler, şantajlar oldukça veya hakaretler içerdikçe buradaki ceza artıyor diyebilirim dolayısıyla.
Peki e, dijital dolandırıcılıkla dijital hırsızlığın farkı ne? Bu bahsettiği noktada dijital hırsızlık var diyebilir miyiz?
Hı hı. Dijital hırsızlık da şöyle gerçekleşiyor. Mağdur kişisinin haberi olmadan buradaki paranın transferi gerçekleşiyor. Ona örnek verelim. Mesela sizin bir e, kripto paranız var cihazınızda. Wallet dediğimiz bir cüzdan var ve cüzdanınızda bir belirli bir meblağda kripto para biriktiriyorsunuz.
Buradaki paranızın eğer siz haberiniz yokken bir şekilde el değiştirmesi durumunda, mesela bir siz bir erkek kardeşiniz, er, erkek arkadaşınız sizin rızanız yokken sistemlerinize girdi, sizin wallet'ınıza girdi ve kendi hesabına para transferinde bulundu. Ve siz buna rızanız yok herhangi bir şekilde. Erkek arkadaş örneğini vermiş olalım. Buradaki hesabın, hesabınızdan çıkan para karşılığı olan emtia, ki buradaki kripto para dediğimiz şey para karşılığı olan bir emtia olarak kabul ediliyor ve hırsızlık suçunun nitelikli halini kabul ettirmiş oluyoruz. Dolayısıyla buradaki haberimizin olmaması suçun ayırıcı unsuru oluyor. Dolandırıcılıkta bizim irademiz bir unsura, bir telefona yönelmiş ve kandırılmışken hırsızlık suçunda bizim hiçbir şekilde haberimiz yokken bu parasal karşılığı olan emtia elimizden çıkarılmış oluyor. Böyle bir farklılığı var olguların.
Ee, Ceren, şimdi bir de artık şunu da sormak istiyorum. Son günlerde çok gördüğümüz ve duyduğumuz bir olay. Ee, WhatsApp'a kadar girdi maalesef dolandırıcılık. Yani WhatsApp'tan çok fazla mesajlar geliyor, görüntülü arama geliyor. Bilinmeyen numaralardan, yani yabancı numaralardan, işte yabancı ülke kodlarıyla.
Hı hı.
Şimdi burada e, kişi nasıl kendini e, koruyabilir? Ne yapabiliriz? Yani o mesajları açmalı mıyız ya da hemen engel mi koymalıyız?
Hı hı.
E, polise mi başvurmalıyız? Ne yapabiliriz?
En temelinde aslında şunu önermek istiyorum. Bilmediğiniz bir numaradan gelen telefonları açmayalım, mesajları hiçbir şekilde açmayalım. Yani içeriğine daha girmeden daha açmayalım ve okumayalım mümkünse. Bunu söyleyeyim. Bir ikincisi, eğer açıldıysa o mesaj, içerisinde bir link varsa ve bu tıklayabileceğimiz bir, bir kod varsa, bir şekilde bizi o linke yönlendirecek bir ifade de olsa o linke tıklamayalım. Bu genel olarak hem dolandırıcılık suçları ile ilgili, yani cihazımıza erişebilecek bütün zararlı yazılımlarda temel olarak bu süreç işletildiği için burası çok önemli. Tıklamayalım lütfen ve phishing linkleri, özellikle bizi buraya tıklayın, şunu yapın, imza verin, bir şeyler dedikleri linklere lütfen tıklamayalım. Bu linklerin içerisinde çünkü bazı zararlı yazılımlar oluyor ve hani dolandırıcılık arzularından ari olarak söylüyorum. Ne arzulanıyorsa suç tipinde. Bunun dışında cihazımıza indirilen o zararlı yazılımlar bu şekilde indiriliyor. Dolayısıyla tıklamamamız şart. Bunun dışında bir şekilde bize dolandırıcılık amacıyla ulaşmış bir kişi diyelim. Yazışmaya başladınız. Farkında değilsiniz o anda. Belki birinin hesabını klonlamış olabilir. Böyle dosyalar da olabiliyor. Bir şekilde konuştunuz. Genellikle sürecin şöyle ilerlediğini görüyoruz Beste Hanım. Süreç bir şekilde sizin oraya para göndermenizle ilerlemeye çalışılıyor. Mesela bir iş ilanları konusunda öyle bir dosyamız vardı. Bir kişi iş ilanına başvuruyor. Başvurduğu iş ilanından cep telefonuna, WhatsApp'ına mesajlar geliyor. İşte diyorlar ki buyurun sizinle işte çalışmak istiyoruz. Siz bizim için çok ideal bir örneksiniz. Sizinle mutlaka çalışmak istiyoruz. Hatta bunun özellikle şunu belirtmek istiyorum. Sabun e, işinde ev hanımlarını hedefleyen çok fazla böyle dolandırıcılık vakası var.
Bakın paketleme işleri, sabun üretimi işleri, yani ev hanımlarının yapabileceği işleri özellikle kurgulayarak dolandırıcılık için kullanıyorlar. Nasıl kullanıyorlar? Diyorlar ki gelin size sabun paketletme işi verelim. Sizin evinize sabunları yollayacağız. Siz paketleyip bize yollayacaksınız. İşiniz bu diyorlar. Ve siz çok ideal bir bizim için adaysınız, sizinle çalışmak istiyoruz gibi yazışmalar oluyor. Tamam diyor, kabul ediyor mağdur kişisi ve kendisine sabunlar iletiliyor. Bu sabunlar iletildikten, iletilirken şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bakın biz size bir masraf yapacağız. Bu sabunları göndermemiz için bize şu kadar, özellikle cüzi bir meblağ talebinde bulunuyorlar ki ilk aşamada insanlar fark etmesinler.
Korkutmamak için.
İşte diyorlar ki bize üç yüz elli lira yollarsanız biz size şeyi yollayacağız, sabunları. Gerçekten üç yüz elli lira yolladıktan sonra sabunları yolluyorlar. Sabunlar gidiyor. Fakat sonrasında süreç başlıyor. Kadınlarımız katlıyorlar, o paketlerini yapıyorlar ve bekliyorlar ki artık bir sonraki aşamada para kendilerine ulaşsın, nereye göndereceğiz diyorlar. Bir, biz size bir paketleme ürünü daha yollayacağız. Bize bin lira atarsanız o paketleme ürününün de son kılıfını geçirin diyorlar. bin lirayı da yolluyorlar. Çok uyduruk olarak ya gönderiliyor ya gönderiliyor. Burada artık başlıyor da genel olarak kişilerin dolandırılması. Neydi dolandırma zaten? Bir kişiyi kandırmak üzerineydi. Burada paket yollayacağız diyorlar. O parayı istiyorlar ama hiçbir şey yollamıyorlar.
Yollamıyor.
Tamamen dolandırıcılık ve buradan başlıyor. Artık o insanlar da ellerinde biriken bu işleri tekrar göndermek için iki bin lira daha yollarsanız sizi önceliklendirelim diyorlar mesela. O kişi iki bin lira daha yolluyor ve maalesef bir dolandırıcılık girdabına giriyorlar.
Yok.
Bu en sık karşılaşılan maalesef ki ve hem de en mağdur olabilecek, en bu konuda ihtiyacımız, ihtiyacı olacak insanların hedeflendiği dolandırıcılık tipi. Ve genelde de dediğiniz gibi WhatsApp üzerinden başlıyor bu iletişimler.
Bir de e, geçtiğimiz günlerde de vardı. Şimdi yapay zekayla e, sanal bir e, insan yaratıp, genellikle kadın yaratıp mesela özellikle erkekler için e, gene sosyal medya üzerinden gene bir dolandırılma e, yöntemi var duyduğum kadarıyla.
Hı hı. Hı hı hı.
Burada e, kişi nasıl anlayabilir? Hani biriyle konuştuğunu zannediyor ama aslında o kişi yok gerçekte. Aslında sanal birisi mesela.
Evet, haklısınız. Ee, yapay zekaya henüz gelmeden, yani aynı örneğin gerçek insanlı versiyonu da var. Nasıl gerçekleşiyor? Özellikle biz bunu Facebook döneminde çok gördük. Halihazırda Facebook dosyaları var. Facebook'ta bir insan özellikle arkadaş arama, flört arama, bu gibi sitelerden karşınıza çıkan insanların birçoğunun özellikle dosya olarak, dolandırıcılık olarak karşımıza geldiğini söyleyelim. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliyoruz. Çünkü genel olarak bu sitelere ulaşan kişiler üzerinden bir hedefleme gerçekleştiriliyor. Burada nasıl oluyor? Yani ya bu şekilde, bu arada bu tesadüfen karşısına çıkmış bir insan da olabilir. Dediğim gibi bir internet arkadaşlık sitesi üzerinden bir bu link üzerinden gidilmiş bir süreç de olabilir ama bir şekilde bir kişiyle, tanımadığınız bir kişiyle ba- bağlandıktan sonra, bağlantı kurulduktan sonra o iletişim Kişilere bir güven sağlamak üzerinden başlıyor öncelikle. Dediğiniz gibi genel olarak erkek mağdurlarımız var bu konuda. Kadın karşılarında olan bir kadın onlara öncelikle bir güven sağlatıyorlar. Ve şöyle örnekler var karşımızda. Genel olarak bu erkeklerin erkeklik onuru üzerinden gidiyorlar. Mesela ne diyorlar? Sen zaten te, e, benim ekran karşısında soyunamazsın ki diyorlar mesela. Böyle dosyalar çok var. Bu arada dolandırıcılıktan biraz ayrıldım ama bu çok karşıma çıktığı için söylüyorum. Sen zaten soyunamazsın ki, öyle bir cesaretin yok ki denerek o kişinin ekran karşısında soyunması isteniyor. Farklı süreçlerde yürütülebilir tabii ki. Sadece bu şekilde değil ama amaç burada o kişinin mahrem bir görüntüsünü elde ederek o kişiye şantaj yapabilecek bir veriye sahip olmak. Ve genellikle dediğim gibi erkeklik onuru hedefleniyor burada. Eğer cesaretin varsa bir soyun bakalım, üstünü çıkart bakalım. Ondan sonra görüşürüz. Kişi, belki bir kadın da kamerayı açmış olabilir. Burada karşınızda gördüğünüz bir gerçek kadın olması bunu aa kandırılmıyorum, hani güvenmeliyim gibi bir imaj yaratmasın lütfen. Bunu da belirtelim. Çünkü genel olarak kadın dolandırıcıları da görüyoruz, kadın şantajcıları da görüyoruz. Maalesef ki. Dolayısıyla bir mahrem görüntü elde eden insanlar, failler çok rahatlıkla süreci yürütüyorlar. Diyorlar ki bakın böyle bir görüntün var zaten ve maalesef ki fotoğraflarda hem yüz görüntüsü oluyor hem vücut görüntüsü oluyor. Yani kişi şunu söyleyemiyor, o benim değil görüntü zaten diyemiyorlar. Dolayısıyla elinde böyle bir mahrem görüntüsü olan, yüzü olan, fotoğrafı olan, göğüsleri her yeri meydanda olan bir insanın e, kuzenine atacağım o zaman şu kadar para vermezsen denilerek artık şantaj suçuna evrildiğini görüyoruz. Burada bir dolandırıcılıktan bahsedemeyiz. Burada ya tehdit diyoruz ya şantaj diyoruz. Olayın gelişimine göre daha ağır cezalar gündeme geliyor. Görüntü mahrem olduğu için özel hayatın gizliliğini ihlal diyoruz. Kişisel verilerin hukuka aykırı olarak elde edilmesi diyoruz. Farklı farklı suç tipleri var. Dediğim gibi bir görüntünün bu şekilde ifşası da varsa ayrıca ifşa suçu deriz. Artık tamamen kapsamlı bir dosya haline geliyor. Ama en önemlisi sanıyorum ki mağdur nezdinde böyle bir görüntünün oluyor olması. Bu ciddi bir risktir. Hele de internete düşmüş bir görüntü risktir. Dolayısıyla bunun en önüne gelip en olmayan aşamasını konuşmak çok daha önemli. Hiçbir şekilde soyunmayalım bir ekran karşısında. Her türlü tedbiri alalım. Aslında birazcık buralar daha önem arz ediyor sanıyorum ki.
Evet. Bunu daha detaylı konuşalım bence. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun faydalı bilgiler için. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ee, soru ve yorumlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.